Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle park sensörü yapacağız. Malzememizi diyeyim. Buzzer, mesafe sensörü, breadboard, Arduino Uno, jumper kablo, 220 kalık 5 tane direnç, 5 tane farklı farklı ledler. Biz hani mavi ledimiz olmadığı için onun yerine bir tane daha sarı led kullandık arkadaşlar. İsterseniz yapımına geçelim. Arkadaşlar sonunda bitirdik projemizi. İsterseniz şimdi test edelim. Gördüğünüz gibi yaptığımız proje çalışıyor. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.